Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni şeyler gelmiş. Ben de bakacağım. Ondan önce şu arkadaşımıza ben Lisa P K X'e çok teşekkür ediyorum. Bana hem tek boynuzlu binek, tek boynuzlu at verdi hem de krom e, tek ay, krom <laughs> diyorum. Krom uzaylı blok verdi. Çok güzel. Neyse arkadaşlar, şimdi hemen bakalım, ben de alacağım bu arada. Bakın. Şöyle bir şeyler gelmiş. Şöyle bakın, araba da geldi. Çok güzel. Şu dansı çok merak ediyorum ama ben alamam. Almayacağım. Arkadaşlar ne kadar güzel. Oha, yüz elmas. Abartıyorsunuz bence. Neyse. Şurada da var ama o da şey, neyse alalım. on bin T L mi bu? <laughs> Aldım. Bunu da alalım. Bunu da aldım. Ya bu on bin T L mi? Ben anlayamadım. Neyse bunu almayacağım o zaman. Çünkü farklı bir şey yapacağım. <gasps> Arkadaşlar şuna bakın. on dört gün sonra gece gidecek ama çok güzel. <gasps> Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar inanmıyorum ben. Bu sarı paketlerin geldiğine. Bir hafta sevdiğim alanından buydu. Ha, budur. Ay inanmıyorum, çok güzel. Geri gelmiş. O keşke alabilseydim ya. Şey de gelmiş, evleri de gelmiş. <laughs> Of arkadaşlar alamadım. Neyse. Artık başka bile kaldı. Çok güzel şeyler gelmiş. Aa, bize aldığımız şeylere bakalım. Mesela Dolphy. Dolphy'ye şöyle bir şeyler aldık. <laughs> Çok tatlı oldu. <laughs> Çok tatlı oldu arkadaşlar Dolphy'm. Evet, Dolphy'm nerede? Dolphy'yi de çıkaralım. Bakın Dolphy'm çok tatlı oldu. Oha. <laughs> Diğerini de başka bir şey takalım bu mesela. Buna da bunu takalım. Çok tatlı oldu. Bir şey almak değil mi burada? Arkadaşlar çok tatlı oldu.
Çok güzel oldu. Aa, bunu da yapalım. Abi teşekkürler. Hediye mi bilmiyorum ama. Karga verelim. Karga karga gök dedi, yumurtasına bak dedi. İstemiyor, tamam, ne yapalım. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşürüz. Çok güzel şeyler gelmiş bu arada. Görüşürüz.